Konuşmalarını yapmak üzere Biga Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Ergün Tulna'yı kürsüye davet ediyorum.
Merhaba kıymetli mücadele arkadaşlarım, merhaba. Merhaba ömrü boyunca Cumhuriyet Halk Partisi'ne, merhaba ömrü boyunca Cumhuriyet Halk Partisi'ne değer katmış, emek vermiş değerli büyüklerim, merhaba. Merhaba bu alanı ve ülkenin bütün alanlarını dolduran yüz iki yıllık bir mücadelenin yeniden filizlenen şafağından merhaba. Merhaba yüz iki yıl boyunca yola yoldaş olmuş, kuruluştan kurtuluşa ve bugünlere kadar düşen ve dövüşen herkese merhaba. Merhaba Mustafa Kemal'in Bursa Nutku'nda görev verdiği gençler merhaba. Merhaba bu ülkenin geleceği için bedel ödemiş, zulüm görenler merhaba. Görüyoruz ve yaşıyoruz ki memleket iktidarın antidemokratik saldırıları altında ezilmekte. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı ve seçilmiş belediye başkanları yüz yetmiş iki gündür faşist baskı ile zindanlardadır. Ama en başta İstanbul, İstanbul'un iradesini temsil eden milletin umudu, halkın sevgilisi, mazlumun sesi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu bugün hukuksuzluk ve adaletsizlikle susturulmaya çalışılmaktadır. Seçilmiş belediye başkanlarımızın özgürlüğü milletimizin özgürlüğüdür. Ve biz onların iradesini savunmak için buradayız ve burada olmaya da devam edeceğiz. Ancak biliyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi kuruluşu örgütlemiş, kurtuluşu başarmış bir partidir. Bizler de aynı sorumlulukla bu memleketi bu kör karanlıktan çıkarmak için bu yolda ne bir adım geri atacağız, ne bir eksik kelime söyleyeceğiz, ne de bir santim eğileceğiz. Zulmün zincirlerini kıracak, duvarlarını yıkacağız. Ayağa kaldıracağız bu ülkenin aydınlık geleceği için düşler kuran çocukları. Ayağa kaldıracağız bu halkı, mutlaka değiştireceğiz kaderini bu halkın. Haykıracağız kavgasını bu milletin, baş eğmeyecek, haykıracağız umudunu çiçekli sabahlara. Ayağa kalkacağız hep birlikte. Hiç kimse umutlarını yitirmeyecek. Kapısını kapatmayacak, penceresini örtmeyecek artık.
Işıl ışıl bakan gözlerle çocuklarımızın karanlığa hapsolmasına izin vermeyeceğiz. Esaretin zincirini cesaretin silahıyla parçalayacak bu meydanları, bu sokakları asla terk etmeyeceğiz. Faşizme, milli iradenin gaspına, bu yağma düzenine asla izin vermeyeceğiz. Demokratik yollar ile mücadele bayrağını asla yere düşürmeyeceğiz. Ve eminiz ki bu mücadelenin sonunda biz kazanacağız, biz kazanacağız, biz kazanacağız. Teşekkür ederim.
Sayın Başkan Yardımcımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Gümüşçay Belediye Başkanımız Sayın Hasan Kırım'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli Cumhuriyet Halk Partililer, saygıdeğer vatandaşlarımız, bugün Cumhuriyetimizin ve demokrasimizin teminatı olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüz ikinci Kuruluş Yıl Dönümünü gururla kutluyoruz. yüz iki yıl önce Anadolu'nun dört bir yanında bağımsızlık ateşi yanarken Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları yalnızca bir kurtuluş mücadelesi yürütmediler. Aynı zamanda halkın kendi iradesini temsil edeceği bir siyasal, siyasal örgütlenmenin temellerini de attılar. İşte o büyük miras Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi laikliğin, demokrasisinin, özgürlüğün, eşitliğin ve sosyal adaletin savunucusudur. yüz iki yıl bu topraklarda çağdaş uygarlık yolunda atılan her adımda Cumhuriyet Halk Partisi'nin imzası vardır. Bizler yalnızca geçmişimiz değil, aynı zamanda geleceğimizin de sorumluluğunu taşıyoruz. Bugün ülkemizin yaşadığı sorunları görüyoruz. Demokrasiye yönelen tehditleri, yoksulluğu, adaletsizliği, liyakatsizliği görüyoruz. Ama biliyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi halkın umududur. Bizim yolumuz Atatürk'ün açtığı yoldur. Bizim hedefimiz halkın iktidarıdır. yüz iki yıllık şanlı tarihimiz bizi gösteriyor ki yılmadan, yorulmadan, inançla, azimle çalıştığımızda bu ülkeyi yeniden hak, hukuk, adalete getireceğiz.
Bu vesileyle başta partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm kurucu kadroları, demokrasi ve özgürlük için mücadele eden yol arkadaşlarımı rahmetle, minnetle anıyorum. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi.
Konuşmalarını yapmak üzere Biga Belediye Başkanımız Sayın Alper Şen'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın İlçe Başkanım, değerli yöneticilerim, geçmişten bugüne bu partinin yönetim kademelerinde çeşitli sorumluluklar almış değerli parti büyüklerim, kıymetli Cumhuriyet Halk Partililer. Bizler aynı zamanda ülkemiz içinde önemli olan böyle güzel bir günde sizlerin karşısında Biga'nın bir yerel yöneticisi olaraktan dolayı konuşmak beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Arkadaşlarımızla birlikte sizlerin hep birlikte bütün vatandaşlarımızın bize duyduğu güvenle bu zor zamanlarda memleketimiz için bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz. Bütün belediye başkanlarımızın da aynı ciddiyette olduğundan hiçbir şüphemiz yok. Ama yaşadıklarımız ve belki de yaşayacaklarımız partimizin çeşitli dönemlerinde her daim mücadele etme zorunluluğu olan farklı sorunlarla bizi bu dönemde karşı karşıya getirdi. Bütün zorluklara, bütün imkansızlıklara, bütün önümüze çıkan engellere rağmen bizler bu partinin, bu felsefenin, bu hayat görüşünün memleketimizde doğru işler yapacağını ispat etmekle yükümlüyüz. Geçen süre zarfında bir saniye dahi bu görevden ve bu bilinçten uzaklaşmadık, uzaklaşmayacağız.
Cumhuriyetimizin aydınlık yarınları için en büyük mücadeleyi veren, demokrasiden ve halk iradesinden asla vazgeçmeyen Cumhuriyet Halk Partisi Biga İlçe Başkanımız Sayın Cemal Mantar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış, file file sen yele merhaba. Dünyanın ucunda bir gül açılmış.
Değerli basın mensupları, kıymetli yol arkadaşlarım, sevgili hemşerilerim. Bugün dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan Cumhuriyet Halk Partimizin yüz ikinci kuruluş yıl dönümünde büyük bir gurur ve heyecanla bir aradayız. Bugün sadece bir partinin yıl dönümünü kutlamıyoruz. Bugün milletin iradesini yok sayanlara, demokrasiyi rafa kaldıranlara, Cumhuriyetimizi ve partimizi susturmak isteyenlere karşı dimdik ayakta olduğumuzu haykırıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi kuruluşun ve kurtuluşun partisidir. Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve yol arkadaşları işgal altındaki bir vatanda emperyalizmi dize getirmiş, bağımsızlığı bu topraklara nakış nakış işlemiş, o iradeyle yüz iki yıl önce bu partiyle vücut bulmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi halkın alın teriyle, umuduyla, kararlılığıyla büyüyen bir çınardır. Ve bu çınarı hiçbir güç deviremeyecektir. Bugün görüyoruz ki iktidar korkusunu saklayamamaktadır. Kongrelerimizi iptal etmeye çalışıyorlar. Biliyorlar ki Cumhuriyet Halk Partisi örgütlü bir halk hareketidir. Kongreleri halkın iradesidir. Belediye başkanlarımızı hedef alıyorlar. Biliyorlar ki Cumhuriyet Halk Partili belediyeler dürüst yönetimin ve halkçı belediyeciliğin iradesidir. Buradan açıkça söylüyoruz. Ne kongrelerimizi iptal ederek, ne belediye başkanlarımızı hedef alarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni susturamayacaksınız. Bugün emekli maaşıyla ay sonunu getirememektedir. Çiftçi tarlasına gübre alamamaktadır. Gençler işsizlik ve umutsuzla, umutsuzlukla ülkesini terk etmek zorunda kalmaktadır. Kadınlar her gün şiddetin gölgesinde yaşamaktadır. Bütün bunlara karşı halkın sesi olan, hakkı, hukuku, adaleti savunan tek bir güç vardır: Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Buradan ilan ediyoruz. Bu partiyi diz çöktüremeyeceksiniz. Bu partiyi susturamayacaksınız. Biz Mustafa Kemal Atatürk'ün evlatlarıyız. Biz hak, hukuk, adalet diye haykıran milyonlarız. Değerli yol arkadaşlarım, bizler sadece geçmişimizin onurunu taşımıyoruz. Geleceğimizi de inşa ediyoruz. Bugün yanımızda Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in cesareti, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun umudu ve mücadele azmi var.
Bu yolun sonu iktidardır. Biz buna yürekten inanıyoruz. Ve, bu, ve buradan bir kez daha söz veriyoruz. Cumhuriyeti sonsuza dek koruyacağız. Halkın iktidarını kuracağız. Adaleti yeniden tesis edeceğiz. Bu ülkeye yeniden huzuru, refahı ve demokrasiyi getireceğiz. Yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Yaşasın Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Yaşasın halkın iktidar mücadelesi. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın İlçe Başkanıma da teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, bugün burada demokrasiye, özgürlüğe ve halk iradesine sahip çıkmak için bir aradaydık. Katılımlarınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Törenimizi hatıra fotoğrafı çekimiyle sonlandırıyoruz. Umut biziz, umut halktır, umut Cumhuriyet Halk Partisi'dir.